Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Almanya kara sınırlarında kontrollere başladı. Oysa ki Schengen kuralları gereği Avrupa Birliği ülkeleri arasında geçişlerde herhangi bir gümrük yok, sınır yok. Ancak Almanya yasa dışı göçmenlerle mücadele etmek için bu kararı aldığını söyledi. Polonya başta olmak üzere pek çok ülkeden girişlerde polisler pasaport, kimlik, vize kontrolü yapıyorlar. Peki gerçekten bu kontrollerin perde arkasında mülteciler mi var? İşin aslı nedir? Bunu anlatacağım. Almanya nereye gidiyor? Bunları ilk kez duyacaksınız. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere A F D denilen bir parti var. Almanya Alternatif Partisi. Bu parti oylarını sürekli arttırıyor. Ve son yapılan iki eyalette de birinde birinci oldu, birinde de ikinci oldu ve ama oy oranlarını ciddi anlamda yükseltti. Ayın yirmi dördünde başka bir seçim var. Orada da birinci parti olarak çıkması bekleniyor. Bu partinin söylemi ırkçılık üzerine kurulu. Göçmen düşmanlığı üzerine kurulu. Almanya'yı şu an yöneten Scholz Başbakanlığındaki koalisyon da gümrükleri koruma ya daha doğrusu gümrüklerde, sınırlarda kontrol kararı alarak aslında Almanya'nın içerisinde göçmen istemeyenlere şirin görünmek için bu kararı aldı. Yani Almanya'yı yöneten hükümet, koalisyon ortakları A F D'den seçmen kapmak için göçmen düşmanlığı yapan bu A F D'nin politikalarını taklit etmeye başladı. A F D kimden oy alıyor? Almanlardan alıyor. Almanya vatandaşlarından en büyük oy potansiyeli de göçmen düşmanlığında var. Yani göçmen istemiyorum dediğinizde demek ki oyunuzu yükseltiyorsunuz şu anda. Özellikle koronavirüs sonrası göçmenlere büyük bir düşmanlık başladı. Ekonominin Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber geriye gitmesi de bu işin tuzu biberi oldu. Şimdi Almanya şuraya gidiyor. Almanya artık ırkçılık üzerine kurulu bir sisteme doğru gidiyor. Söyleme doğru gidiyor. Yoksa şu anda Almanya'nın İçişleri Bakanı olan Fischer'in yapmış olduğu bir açıklama var. Diyor biz sadece düzensiz göçle mücadele ediyoruz diyor. Arkadaşlar bu işin perdesinin önünde bulunan açıklaması ama perdesinin arkası A F D'nin yükselişini durdurmak, A F D'nin söylemlerinin aynısını hayata geçirmek.
A F D ne diyor? Ben diyor göçmen istemiyorum, artık yeter diyor. Bizim göçmene ihtiyacımız yok diyor. Kendi içimizde işçi sorununu da çözebiliriz diyor. Ancak gelin görün ki işin gerçek yüzü bu değil. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Scholz hükümeti Almanya'nın belki de en başarısız hükümeti diyebiliriz. Önümüzdeki dönemde yapılacak olan seçimlerde Scholz'un koltuğunu kaybedeceğine kesin gözüyle bakılıyor. Yeniden aday gösterilecek ama kazanma şansı yok. Almanya'yı yeni koalisyonlar bekliyor ancak bu koalisyonun en önemli ortağı A F D olacak. Scholz konut sorununu çözemedi. Şu anda Almanya'da en ucuz ev kirası altı yüz yedi yüz euroya geldi. Büyük şehirlerde zaten ev yok. Büyük şehirlerde bir göz oda dört yüz beş yüz euro. Evini değiştirmek zorunda olan, yeni bir eve çıkmak zorunda olan insanlar büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Çünkü Almanya'da iki milyon konut açığı var. Başbakan Scholz iktidara geldiğinde İmar Bakanlığı diye bir bakanlık kurdu. Bu bakanlığın amacı ülkedeki konut sorununu çözmekti. Ancak konut sorununu çözmekten öte sorunlar büyüdü. Rusya-Ukrayna savaşı da çıkınca ihale adeta elinde patladı. Almanya'da vergi sisteminin çok yüksek olması, ciddi anlamda vergiler alınması inşaat sektörünü durdurdu. Faizlerin yükselmesi nedeniyle konut satın alan insanların sayısı düştü. Hal böyle olunca inşaat üreten firmalar da vergilerden kaçmak için bu çalışmalarını durdurdular. Bugün Almanya'da üç yüz bin euro bankadan ev kredisi alacağım dersen otuz yılda geri ödüyorsun. Ödemiş olduğun para toplamda yedi yüz bin euro. Bir işçi, daha doğrusu karı koca bile bu parayı, bu taksitleri çok çok zor öder. Şu anda insanlar almış oldukları maaşlarının yüzde elli beşini barınma ihtiyacını harcıyor. Yani kiraya, faturalarını harcıyor. En temel insani hak olan barınma ihtiyacı dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesi olan Almanya'da giderilmiş değilse siz diğer ülkelerin halini düşünün. Buna sistem izin vermiyor arkadaşlar. Almanya'da arsa sorunu yok. Alman devleti istese yirmi yılda bu sorunu çözer. Maksimum yirmi yılda. Ama çözmek istemiyorlar. Çünkü özellikle koronavirüs sonrası insanların bir şeylere sahip olması imkansız hale geldi.
Bizim büyüklerimiz, ikinci nesil dediğimiz kesim Almanya'da ev aldı aldı. Bundan sonraki neslin Almanya'da bir işçinin, orta gelirli kesimin ev sahibi olması mümkün değil. Ömrünün sonuna kadar maaşının yarısını, en az yarısını kiraya vermek zorunda. İşte sistem buna müsaade etmiyor. Almanya gibi süper bir güç konut sorununu çözemiyor. Daha doğrusu çözdürülmüyor. Biz buna da kapitalist sistem diyoruz arkadaşlar. Evet, maalesef insanlar mülksüzleştiriyor. Kimsenin mülk alması istenmiyor. Bir işçi, orta halli bir ailenin bu şartlarda ev sahibi olması mümkün değil. Hep anlatıyoruz. Diyoruz ki Almanya, Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in güdümünde olan bir ülke. Özellikle dış politikasında bağımsız bir politika üretemiyor. Ukrayna-Rusya savaşının Ukrayna tarafındaki en büyük finansörü Almanya. En büyük silah vereni de Almanya. Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerinde zaten ordu yok, doğru düzgün silah da yok. Almanya'nın da ordusu yok. Çünkü Almanya İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ülkesini Amerikalılara teslim etti Ruslara karşı. Merkel döneminde Rusya ile doğalgaz üzerinden, enerji üzerinden ciddi anlaşmalar yapıldı. Rusya Ukrayna'yı vurunca bu anlaşmaların aslında Putin tarafından hazırlanan bir plan olduğu ortaya çıktı. Güzel bir Rus atasözü var. Ayıyla dans edersen bu dansın ne zaman biteceğine ayı karar verir. Bu böyle. Şu an Almanya'nın yaşamış olduğu bu. Peki bu durum sana bana nasıl bir etki yaratıyor? Şöyle, ödemiş olduğun doğalgaz daha pahalı, almış olduğun benzin daha pahalı, daha fazla elektrik faturası ödüyorsun, daha fazla vergi veriyorsun. Ödemiş olduğun vergi bu ülkede harcanacakken Ukrayna'ya gidiyor. Bir de üstüne bir milyon yüz bin Ukraynalı bu topraklara geldi değerli izleyicilerimiz. Evet, bir milyon yüz bin. Hepsine oturum verildi, çalışma müsaadesi verildi. Bu bir milyon yüz bin kişinin içerisinde sadece üç yüz bin kişisi çalışıyor. Yaklaşık yüzde yirmi yedisi. Geriye kalan kısmı devletten yardım alıyor. Evet, bunlar da Almanya'da saklananlar, konuşulmayanlar.
Almanya'da vergiler yüksek diyoruz. Neden yüksek? Neden ev kiraları düşmüyor? Neden insanlar ev sahibi olamıyor? Sanıyorum daha iyi anlaşıldı. Bundan sonra Almanya'da yaşayanları ekonomik olarak daha iyi günler beklemiyor. İnşallah mevcut durum korunur diyoruz. Ancak bu gidişle de biraz zor. Irkçılık artıyor, A F D oylarını arttırıyor. Almanya'yı yöneten mevcut hükümet A F D'nin oylarından almak için, çünkü halkta bir yönelim var bu ırkçılığa karşı, sınırları koruyoruz görüntüsü veriyorlar arkadaşlar. Evet, bunların hepsi birer siyasi oyun. Evet değerli izleyicilerimiz, peki sizler neler düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili olarak görüşlerinizi lütfen videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlerle paylaşın. Bir hatırlatmada bulunacağım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basıyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Yine bu videonun altında bir zil işareti var. Ona da basarsanız yeni video yayınladığımda hemen önünüze düşecek ve haberdar olacaksınız. Efendim, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.